Kestane kremalı pasta tarifi oldukça zengin ve lezzetli görünüyor. Tarifi detaylandırayım. Dagane gasakıyla. Malzemeler: on beş adet yumurta, yüz gram galeta unu, yüz gram toz fındık, yüz elli gram un, iki yüz yirmi beş mililitre sıvı yağ, bir tutam tarçın, bir tutam avaysa vanilya, beş yüz gram şuruplu kestane şekeri. Krema için iki kilogram likit krema, altı yüz yirmi beş gram sütlü çikolata, yetmiş beş mililitre Nescafe, yetmiş beş gram tereyağı, Grams, üzeri için üç yüz elli gram sütlü çikolata, altı yüz gram kestane ezmesi. Laktadamın hazırlanışı. bir. Kek hazırlığı. Yumurtaları, galeta ununu, toz fındığı, unu, tarçını, sıvı yağı ve vanilyayı mikserde beş dakika boyunca çırpın. Karışımı yağlanmış bir tepsiye dökün ve önceden ısıtılmış iki yüz yirmi santigrat derece fırında altı dakika pişirin. Piştikten sonra keki soğumaya bırakın. İkinci, krema hazırlığı. Likit kremayı bir tencereye alıp kaynatın. Kaynadıktan sonra içine sütlü çikolatayı, Nescafe'yi ve tereyağını ekleyin. Tüm malzemeleri blenderda beş dakika çırpın. Hazırladığınız kremayı sıfır derece santigratte yirmi dört saat dinlendirin. Üçüncü, kek katmanlarının hazırlığı. Soğuyan keki üç eşit parçaya bölün. Oval bir kabın içine kekin bir parçasını yerleştirin. Hazırladığınız kremayı mikserde yedi dakika çırpın ve bir kısmını kekin üzerine sürün. Kekin ikinci parçasını yerleştirin ve kremanın kalanını dökün. Üzerine şuruplu kestane şekerlerini yerleştirip son kek parçasıyla kapatın. Hazırladığınız pastayı sıfır derece santigratte dört saat dinlendirin. Dördüncü A süsleme ve sunum. Sütlü çikolatayı bir yemek kaşığının ucuyla kazıyın ve pastanın kenarlarına yapıştırın. Kestane ezmesini krema torbasına alın ve pastanın üzerine dilediğiniz şekilde sıkın. Pastayı sunuma hazır hale getirin. Afiyet olsun.